Hayır hayır hayır. Neyse bunu tek nine'layalım. Lan sen bizdensin. Kaptırdım kendimi, gidiyorum ben vallahi. Burada bir tane A W P var. Hayır.
Yazıyor orada BLoodRappeR.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir C S G O videosundan herkese selam. Ee, bugüne özel bir jest yapmak istedim. Deathmatch oynayacağız ve aynı zamanda facecam eklemek istedim. Şu anda ısınma bitti ve oyuna hızlı bir giriş yaptık. Ee, bakalım nasıl bir oyun sergileyeceğiz ben de bilmiyorum. Umarım güzel olur. Ve bu arada arkadaşlar daha çok facecam istiyorsanız beğenip paylaşmanız ee, tamamen istek olarak geri dönecektir. Yani of güzel öldü be sondaki. Yani sizin onu da vursaydım güzel olacaktı. Yani sizin isteklerinizi ben bu şekilde e, görürüm. Yorum olarak da belirtirseniz diğer isteklerinizi. Wolf Team'de de facecam eklemeye başlayacağım. E, az çok yani onda da yükleme yapmaya başlayacağım. E, öyle yani şu anki gidişat böyle. Bakalım, umarım güzel bir şekilde gideriz, ilerleriz. E, A W P mi o? O da yedi. Şu an bakıyorum başka adam var mı diye midde de midde de var. Arkadan mı orada bak şimdi. O da öldü. Bir mermim var. Üf, oğlum akıyorum lan. altı oldu. Ee, güzel bir giriş yaptık ya. <clears throat> Bir diğer isteklerinizde e, dediğim gibi arkadaşlar yorum olarak belirtin. Ben e, şunu bir bıçaklarsam güzel olur. Tamam. Lower'da var galiba. Yok lan Lower'da. Tam önümde mi doğdu? Ha, C T'de doğdu. Karıştırdım. Lan! E artık öleyim yani. Bugün birazcık keleşte fazla vakit C T'de var. O siktir ya. No scope güzel girdi ya. Burada bir yerde mi doğdu? Aynen, biraz geç duydum ama. Başka gelen giden var mı? Son anda bir tane Johnny geldi vurdu yine bizi ya. Oradan gelen yok. Short var, mid var, mid de var. Lan! Vallahi ölüyorduk ha. Dur, midde bir tane daha doğdu galiba. Short geçiyor. Short team'miş, tam sıkıntı yok. Lower kaçtı. Ee, Lower yukarıya doğru kaçtı galiba. Lan çok ciddi alıyorum bazen. Anlıyorsunuzdur zaten siz de. Yani tüm doğallığıyla bir video yapmak istiyorum sizlere. Facecam videosuyla. Sen ne yaptın lan? Oğlum ne yaptın sen? Adam havada çıkardı emaneti koydu yani. Bak havuzda. Geç oldu, onu vuramadım. O ayıktı şimdi mevzu. Deagle var mı? Bak güzel. Hadi.
Öldü mü lan o? Oha. Ölmüş. Ben de iki saattir adamı arıyorum. Tüh ya, ona bir headshot atsaydım güzel olacaktı. City'de. Short'ta da var. Lower var mı? Short'takini tam o takılsın onlar. B tarafındakini vuralım. Buradan atladı bir yere. Lan gözümüzün önündeki adamı vuramıyorduk ha. A W P var orada bir yerde. Mid'de de var galiba. Lan! Aa, A W P'ye bak sen. Sıfır mermim var. Mid'de de var. Orada da var. Burada da var. Her yerde adam var lan. Sen ne yapıyorsun orada ya? Deagle. Ölene kadar Deagle oynayacağım ya. Dur bakalım şimdi bir çıkacak adam koyacak bize. Bak short'ta var. Hadi be. Keleşle devam edelim. Üf, güzel bir headshot yedi. Güzel K S, fena değil. Short'u. Lover'ı görmedim ya. Son anda geç gördüm. Mid dolu. Bir daha geldi. Bak orada doğdu. Beni gördü büyük ihtimalle de. Lan. Doğ artık doğ. Ha siktir. Uzun da A W P varmış. Şuradan hızlı bir şekilde arada böyle arkayı kontrol edin, yoksa adam sizi base'den mıhlıyor yani. Mid dolu. Mid öldü. Burada bir yerde doğdu galiba. Evet. Glock diyor. Asiktir ya Glock. Geç çeker diye şey yaptım. İki tek. Yapma Handan. Glock'la vuralım diyeceğim de A W P var. Uzunda da var. Şurada bir yerde de var. Ya bak biliyordum ya böyle olacağını. Öf. Allah'ım ya Rabbim. Neden bu kadar mal gibi oynadım ya? Malı gibi konuşamadım da. Öl. Lan kurtarın beni. Ulan bir sevenimiz de yok ki. Oha sen hala ölmedi mi? Üf. Fena koydu bana A W P'yi. Bro öldü.
Başka nerede var? Bak. Doğdu, karşıda doğdu. Yettim Cemal Osman. Aha A W P diyor. Vallahi artı yirmi puan diyor. Hemen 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 hemen. Adam çıksın burada. Arkamda da var. Yok lan o. Kara geçti galiba arabada adam. Lan. Neyse bıçak çekecektim de vazgeçtim ya. Kapıda doğmaz umarım. Doğdu bak, solda solda pencerede. Gir çık yapıyor. O da beni gördü ya. Kaçtı mı lan o? Yah be, bize yar olmadı. Yah be ne lan. Bak kapı da orada, gördüm merminin ucunu. O scope denedim de. Felç. Neyse biz de böyle bıçağı takarız onu o zaman. Ee, dur bakayım başka nerede var şu anda. Felç. La burada mı lan? Bu bizdenmiş. Bak buradan geliyor bir tane. Lan! Korktum lan. E öyle artık, Deagle'la o kadar vurduk be. Sağ taraf bayağı dolu herhalde. Yok, short dolu. Bir tane de lover var tahminimce. İyi tamam, o bize yar oldu. Sol taraftan gelebilir. B tünelde var. Ee, bir de büyük ihtimal orayı haşet ettiler. T-Base'den gelen olabilir. Öyle artık ya. Dur bakayım. Upper'da var, mid'de var galiba bir de. O siktir. Adam double attı sandım lan. Bak burada şimdi. Z ata Lover'da. Tamam. Kime niyet kime kısmet. De şimdi burada ikiniz de böyle bir paket yapalım. Dın dın dın. Bak doğdu orada A W P. Bize yar olmadı. İki mermim var. Arkandan gelecek, sen bilmiyorsun ama. Buradan gelecek büyük ihtimal. Negev show yapacağım. Negev miydi lan bu silahın? Neydi böyle? Değişik bir şeydi. Bak doğdu T tarafında. Şu lower kalabalık mı diye bir bakacağım. Öl lan! Tahminimce burada var. Ne biçim bir silah ya. Ya yürü git, ben Polat Alemdar'la oynayacağım. Gelin lan buraya. Polat Reis'le vuralım. Bak C T'de adam var. Hoppa. Zıpla. Az siktir, kendi kendimizi öldürdük ya. Ulan kill kaybettik be. Lan. Vuramıyorum.
Hayır hayır hayır. Neyse bunu tek line'layalım. Lan sen bizdensin. Kaptırdım kendimi, gidiyorum ben vallahi. Burada bir tane A W P var. Hayır. on mermi var. Knife'ladı onu ya. Güzel oldu, güzel güzel. Sağ. Dur geliyorum bir tane daha, bekleyelim. Nova ile mi oynasam ya? Pompalı. City'de. üç mermim var. Lan P dokuzuna senin değil mi? Ayıp be oğlum, ayıp ya. Bitteydiniz değil mi lan siz? Neyse bizimki bıçağı taktı çıkardı. Son beş saniye. dört, üç, iki, bir. Adam vurmam lazım. Hadi ne olur buradan adam çıksın. Hadi be. Tüh. Yakalayamadık son adamı da. Birinci olarak bitirdik. Fena değil, kaç? elli üç kill. E, idare eder. Ee, umarım facecam'li videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle doğallıkla falan böyle e, koymak istedim yani. Böyle bir şey yapayım dedim. Daha çok facecam istiyorsanız dediğim gibi e, bunu belirtmeniz veya beğenip paylaşmanız yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.